Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Buralar böyle yastıklar. Çünkü dün akşam mutfağın halısını yıkadım. Birazdan çamaşırlığa alacağım bunu. Sulu çıktı. O yüzden buraya bu şekilde koydum ki süzülsün diye. Birazdan dediğim gibi çamaşırlığa alacağım. Havamız güzel. Şimdi yataklarımı falan toplayayım. Bugün günlerden cuma. Bakalım neler yapacağız arkadaşlarım. Güzel bir gün olsun hepimiz için inşallah. Şimdi çay suyumu koydum, yatağı falan topladım ama arkadaşlar makinem ortada. Ne yapacağız? Çayı demlemeden güzel bir evimizi süpüreceğiz. Çünkü Barış Bey'in muhasebe işi vardı. O çarşıya gitti. Acaba bunları kaldırsam mı? Aynen, örtüleri kaldırayım. Bir makinede şöyle havalandırayım kurutmada. Şu ürünler Instagram sayfası için gelmişti. Şimdi bunları çektim. Şu diş beyazlatma mendiliymiş. Ben de kullanmadım. İlk defa kullanacağım inşallah. Saç için, işte yüz için böyle serumlar falan da var. Sayfayı zaten Instagram'da etiketledim. Gören arkadaşlar olmuştur. O yüzden bunları buradan şimdi kaldırayım. Güzel odaya. Ne yapalım? Güzel bir şekilde evimizi süpürelim. Annem, annem, annem açıyor. Açıyor benim güzelliğim. Çok güzel oluyormuş ya. Bunların böyle açmasını beklemek daha bir güzelmiş. Daha önce Yozgat'ta biliyorsunuz aynı öyle küçük orkidem vardı. Ama büyük orkidelerim normalde bakamam yani, hiç böyle açmazdı. Maşallah diyeyim. Şimdi şunları kaldıralım. Bu arada reklam değil. Sadece bunlar <coughs> tanıtım amaçlı gelmişti. Evet bakalım. Ay, makineye bastım. Şimdi evimizi süpürelim arkadaşlar. Şunları bir alalım. Arkadaşlar şöyle bunları haftada bir böyle havalandırıyorum. İyi oluyor. Ay şurada bak toz kalmış. Onu alayım 2 dakika da. Hiç fark etmemişim. Ne kadar toz gelmiş oraya, hiç fark etmemişim. Şimdi şöyle havalandırmada 20 dakika güzel bir dönsün. İşe yarıyor ama. Baksanıza bayağı toz çıktı oradan. Şöyle halıyı da düzelttim. Buranın camını açalım. Salona geçip süpürelim bakalım. Motor sesi geliyor, ne güzel. Şimdi şuralarda görüyorsunuz mu? Bacağına kadar gelmiş. İlk şöyle şuraları alalım. Sabah temizliği.
Şimdi filtreyi size göstereceğim. Paspasımız burada. Buralara hemen çamaşır suyu döktüm. Bezim falan orada. Yerleri sileceğim. Şimdi bakalım ne kadar çıkmış tozu. Arkadaşlar bunu da süpüreyim böyle. Bak görüyor musunuz? O şeyi alınmış oluyor. İyi oluyor. Şimdi bunu makineye çektireceğim. Buraları süpürdüm. Mutfağı süpürdüm. Halısı kurumadı. Barış da gecikecekmiş. Kendime çay demledim. Örtülerimi serdim. Sadece silmedim, toz almadım. Çünkü içeriler daha duruyor. Örtüler temiz olduğu için havalandırmaya attım. Camı kapattım. Böyle. Evet. Şimdi o zaman şuraları halledeyim. Banyoları akıtayım. Şuraları bir tozunu alayım. Hemen kahvaltımı yapayım. Bakalım bugün neler yapacağız. Yemeğimiz yok. Rulo pasta yapasım var. Muzlu rulo mu yapsam, patatesli rulo mu yapsam bir kararsızım da bakacağız artık. Şu ışığımızı kapatalım. Şimdi ilk filtremizi çektirelim. Evet, banyo. Tamam arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle serelim. Mis gibi çamaşır suyu koktu. Havluyu değişmemişim. Bir havluyu da değişeyim. Buralara devam. Şimdi arkadaşlar eşcağızım dedi. Gel çarşıya. Anahtarımı hemen çantama koyayım. Şöyle çöpüm de var. Evi süpürdüm. Uzun uzun Aysun'la konuştuk. Buradan öpüyorum arkadaşımı. Gidiyorum bakalım. Bak. Telefon takılmış. Evet, hızlı bir şekilde giyindim. Normalde sadece BİM'e çıkacaktım. Bir yere gitmeyecektim. Ama şimdi Kozlu'dan yürüme gideceğim. Barış'ta araba. Kozlu'daki BİM'e bakarım. Ondan sonra inşallah şurada tıkır tıkır biraz dolaşır evimize geliriz bakalım arkadaşlar. Ben sıfırdan çıktım. Yaren -1'den girmiş. Şimdi Yaren'le konuştuk da. O eve geldi. Arkadaşına gidecek sonra akşam. Şunu hemen çöpe atayım. Şuradan doğru yürüme gideceğim Kozlu'ya. BİM'e de bakalım arkadaşlar. Hava güzel. Esiyor ama güzel. Ben böyle kaç haftadır BİM'in aktüellerine çok düzenli gelmiyorum biliyorsunuz. Geçerken hemen şuradakine bakalım. Burada güzel ürünler kalıyor. Ne geldiğini de bilmiyorum. Ondan sonra dolmuşa bineceğim. Buraya kadar yürüdüm. Ha, bak salı günü bunlar geliyormuş. Namaz elbisesi. Buna baksam salı günü bu neler falan var. Şey var. Seccade falan var. Unutmazsam seccadem çok da namaz elbisesi bakayım. Ana kalabalık ya bura.
74 lira. Ne kadar iyi. Dönüşte bakarım. Bakın arkadaşlar, benim setimin bu aynısı mı? Beyaz mı siyah mı bu? Ha, bu siyahmış. Böyle soranlar oluyor ya. Yani memnunum ama uzun ömürlü değil, onu söyleyeyim. Şimdi şunlar gelmiş. Ben de şunlar var ya, ablama da almıştım hatta. Bak bardak altı, o zaman o kadar aradık kalmamıştı. Ben ne aldım biliyor musunuz? Şunun kırmızısını almıştık ya. Böyle sarısını alacağım. 119 TL. Şu rengi de var. Sarı kırmızı. Yaren hoşuna gitti bunlar çünkü. Ay şu da çok güzelmiş. Bakraç yoğurt için 329. Ona dönüşte bizim oradakine bakarız. Tekerlekli raf ünitesi. Bardaklar falan var. Şöyle krep tavaları, tencereler, sahanlar, sos tencereleri. Bir de Erdem markasının şöyle. Şu da güzel. <coughs> Ay elhamdülillah. Ben var ya dünden beri bir hapşırık. Hemen bunlara bakın. Yaren'in buna benzer bebeği var. Bir gün o oyuncak şeyini açalım da. Bizim terliklerden çift kişilik battaniye. Çocuklar için bol bol oyuncak gelmiş. Ey gidi bu Barbie'lere verdiğimiz para. Ören bayan battaniye. Kadife. Sıcak su torbalarına böyle kılıf. Ana nasıl güzeller. Ha, torbayla beraber. 109 lira. Nasıl güzel. Ay, çok güzelmiş. Benim var da hiç kullanmıyorum bile. Öyle. Şimdi gidelim bakalım. Şöyle bir baktık. Dönüşte bizim oradakine de bakarım. Bazen farklı ürünler olabiliyor. Çocuk pijama takımı. 349 lira. Nasıl güzel. Ama küçük herhalde. 5-6 yaş. Daha büyük olsaydı Duru kuşuma olurdu aslında. Bir sıra bekledim. Hanımefendi 5000 liralık böyle alışveriş yapmış. Ramazan alışverişi de olabilir tabii. Anam kasalar doluydu. Bir tane şey için bayağı bekledim ama neyse. Bulutlar yine gelmiş. Şöyle saçımızı başımızı düzeltelim. He, bu arada dün sende ayrı bir güzellik vardı diyen arkadaşlarım cansınız. Güzel bakın her zaman güzel görür. Allah razı olsun. Rimel değişikliği olmuş demiş İlknur bacım. Doğru demiş. Flormar'ın pembe rimelini kullanıyorum. Bitmişti, yeni aldım. Onun da etkisi var ama şuralarımı bilmiyorum. Videoda çok belli değil. Elliyorum da tabii böyle. Aşırı kötü, aşırı. Neyse düzelir bakalım. Hadi gidelim. Aramızda Kozlulu olan arkadaşlar vardır. Şöyle bir Kozlu'yu da çekeyim. Kozlu Zonguldak'ın küçük bir ilçesi. Küçük yani, öyle gelişmiş büyük bir ilçe değil. Sahili güzel. Ben Fatih sitesini daha çok seviyorum mesela. Öyle bakalım. Zaten şöyle bir meydanı var. Böyle.
Evet, biz Barış'la <laughs> buluştuk, işlerimizi hallettik. Yani onun işleri vardı, benim işim yoktu. Biraz dolaştık, çok oyalanmadık. Şimdi markete gideceğiz. Yarına misafirim var ya. Magnolia mı yapayım, muzlu rulo pasta mı yapayım? Kafamda deli, deli sorular. Eksiklerimizi alalım. Evimize geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım evimize geldik. Hemen rahat kıyafetlerimi giydim. Elimi yüzümü yıkadım. Köfte vardı buzlukta, onu çıkardım. Çorba, işte makarna, patates, köfte, salata yapacağım inşallah. Şimdi hem BİM'e uğradık hem paşalara uğradık. Şöyle salatalığım azdı, salatalık aldım. 1 kilo kıyma aldım. Bugün kıyma 500 liraydı. Gözümüzün önünde çektiler, böyle güzeldi. Aslında ben börek için yarım kilo alacaktım. Sonra dedim ki 1 kilo alayım. Şöyle çilek aldım. Kilosu 179 liraydı. Ben böyle 92 liralık aldım. BİM'den krema aldım. Tavuk aldım. Böyle çorbalara falan böyle göğüs kemikli iyi oluyor. Bunu buzluğa atacağım. Ve giderken de aslında burada çok güzel şeyler kalmıştı da kalabalıktı, çekmedim. Öğlende BİM'i çektim ya size. Böyle şey vardı. Ayaklı sunumluk vardı. Bak bir sürü bir şey gördüm de şu an hatırlamıyorum. Bunu aldım. Markası Bonera. Şundan memnun kaldım. Yaren böyle cips falan yerken, işte çorbalara yoğurt yaparken böyle sarısını da almış oldum. 110 TL iyiydi de. Şimdi bunu yerine kaldırayım. Hemen tarhana çorbamız var dolapta ama bir bakayım. Olmazsa mercimek mi yaparım, şehriye mi yaparım artık bakacağım. Hemen karnımızı doyuralım. Yalnız kurabiyeler bugün de böyle kıyır kıyır. Safiyeciğim sana selam olsun. Günleri varmış. Bu kurabiyeden yapacakmış. Muhakkak yap, bir gün önceden yap. Asla bayatlamıyor. Şimdilik öyle duruyor. Evet bakalım o zaman Yeşo bunları kaldırsın, şunu yıkasın. Artık ne yaparız? Yemek hazırlığında değil de tatlıyı yaparken, böreği yaparken sizlerle beraber yaparız arkadaşlar. Bu arada dün Barış'a yufka aldırmıştım ben. Üçlü yufkaydı. O yetmez diye, çünkü buzluğa da koyacağım bu börekten. Ramazan için de iyi oluyor. Yaren de çok seviyor. O yüzden şöyle 1 kilo aldım. Şimdi arkadaşlar çorbam şöyle et suyuna tereyağlı, domates soslu, birazcık daha kıvam alsın. Buraya patateslerimi hemen koydum. Biraz ikimize fazla geldi ama gelecek yani. Neyse sabahtan beri çok bir şey yemedik. Birazcık daha kaynasın. Köfteyi de çıkardım. Şöyle güzel kendimize göre çeri domatesle, soğanla, biberle, salatayla salata da yaptım. Onun sumağını, nar ekşisini falan ekleyeceğim.
Öyle karnımızı doyuralım. Ondan sonra hemen hızımı kaybetmeden mutfağa girip kıyma kavurmam lazım. Magnolia yapmam lazım. Yarına sadece bir iki işim kalsın. İnşallah tabii. Dün bıraktığınız gibi ben yine mutfaktayım. Akşam vaktinde yemeği yedik. Bulaşıklarımı ayarladım. Ocağı falan silmeden dedim işlerimi halledeyim. Önlüğüm, tülbentim. Bugün kırmızılıyız arkadaşlar. Bu arada bana çok yakıştırmışsınız dün. Şimdi kıymayı güzel ayırdım. Buzluğa koydum. Hemen kavuruyorum. Onu göstereceğim bol soğanla. Magnolia için tenceremi çıkardım. Sütümü koydum. İşte şekerdi, yumurtaydı. Onları da ayarlayacağım. Muzlu pastaydı, magnolia'ydı dedim. Magnolia yapayım. Böyle küçük kaselerim var ya, ona koyacağım. Yaren'in en sevdiği, benim anacığımın tarifi. Beni ilk günden beri izleyenler bilirler. Bu börekle YouTube'a başlamıştım ben. İlk videomda bu börek vardır. Muska böreği yapacağız kıymalı. Hem de Ramazan içinde buzlukta durur, iyi olur diye düşündüm. Zaten dün kurabiye yapmıştık arkadaşlar. Gerisini sizlerle beraber yapacağız. Yarın da bir iki bir şey yaparım. He, bu arada yemeği yedik. Barış aa diye bağırınca ödüm koptu zaten. Bugün o kadar dışarılardaydı. Zaten sabah erken gitmişti. Ödemesi varmış ve bugün son günüymüş. O aklına geldi. O ATM de burada yok. EFT de yapamıyor. O gitti acele acele. Ben de hemen dedim ki eşcağızım gelene kadar mutfakta işlerimi bitirmem lazım. Bu iki tarifi de Instagram'a da çekeceğim. Yeşimli Günler, beni oradan da takip etmeyenler varsa oraya da sizleri beklerim. Aktif olarak böyle günlük orada da storyler paylaşıyorum. Kıyma yanmadan hadi gidelim arkadaşlar. Çilekleri de suya koydum. İkisinin de soğuması lazım. Hemen o esnada ben de çekim şeylerini hazırlarım bakalım. Çok konuştun Yeşim. Bak kıyma topak topak oldu benim yüzümden. <laughs> Şimdi arkadaşlarım şöyle güzel ezelim de. Yaren'in en sevdiği. Aslında Barış peynirli böreği daha çok sever. Aslında yarın bir de azıcık peynirli börek mi yapsam? Kıymalıyı çok sevmiyor benim eşim ama yiyor, yemiyor değil de. Bilmiyorum, aslında etçidir ama börek de çok tercih etmiyor galiba. Her neyse, şimdi soğan, baharatlar, bunları güzel ezmem lazım bu şekilde. Bunu kavuracağım. Bu hemen balkona soğumaya gidecek. Tuzunu falan ekledim ama tekrar kontrol edeceğim. Buraya sütümü koydum. Hemen bardağımızı çıkaralım. Şekerimizi ekleyelim. Daha sonra un, nişasta, en son soğuyunca krema, vanilya ekleyeceğiz. Şunu iyice ezmem lazım ya. Konuşacağım <laughs> derken bir de önlük falan taktım o arada. Böyle şey olmuş. Bunları da yerlerini değiştirdim. Aşçıyı, yani ablamızı oraya aldım. Ne diyordu Barış bunlara? Vallahi unuttum şu an. He, Zarife ile Hüsmen mi diyordu? Galiba öyle diyordu. Neyse, <laughs> gelince sorarız. Öyle arkadaşlarım.
Ocağımı görmeyin. Gerçi çok batmamış ama yine de silinecek, kızartma yaptık malum. Ey gidi arkadaşlar. Bunları ikisini de balkona koyayım diye hızlı hızlı magnolia'yı da dedim çırpayım. Burada yarım su bardağı sıvı yağ var. Bir su bardağı yoğurt var. 2 tane yumurta kullanıyorum. Benim yufkalarda bu sefer fazla ya. Sen buna tuz atacağım derken gel magnolia'ya tuz at. Allah'tan çok azıcık bir şey attım. <laughs> Farkına vardım. Artık o an yoğurt çorbası mı yapıyorum sandım acaba? Tövbe estağfurullah, var ya bu mutfakta, yani bu mutfak kazaları. Allah'ım. Bu zaten ılıklaştı ben <laughs> koyana kadar da. Şimdi magnolia'yı balkona kaldırayım. Hemen şunu da güzel karıştırayım. Birinci yufkaya sadece ayçiçek yağı, ikinci yufkaya biz bu harçtan döküyoruz. Yumurta, yoğurt, sıvı yağ arkadaşlar. Hayırlısıyla şuna bakayım da inşallah tuzu böyle belirgin değildir. Tövbe yarabbim. Evet, annem sütlaç yaparken böyle bir çimdik tuz atar ama Magnolia'da tuz ne alaka? İşte mutfak kazaları diyelim. Bu akşam gerçekten daha ne kadar aksilik yaşayacağım bilmiyorum. Şimdi de bakın. Deminden beri boşalttığım, tekrar yaptığım bir sıkıntı var. Çözmeye çalışıyorum. Gerçekten vardır bunda da bir hayır diyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Neyse yakarım falan, bir bakayım arkadaşlar. Asla çekmiyor arkadaşlar. Şimdi bende hem Tefal hem de Tupper var. Reklam değil. Hangisiyle yapalım? Bu daha büyük. Bununla mı yapalım? Neyse küçükle yapalım. Bak bisküvileri böyle çıkarttım. Şu şekilde dedim azaltayım. Dönmüyor. Bunun ömrü bu kadarmış demek ki. Bu bulaşık makinesi aldığımda hediye verilmişti. Hatırlayanlar vardır. Normalde birçok kere yaptığım ve hepinizin bildiği bir tarif artık. Şöyle, ay kıymayı biraz fazla bol koydum. Biraz da yanlış kestim. İnce kestim yani. Bu şekilde muska şeklini vereceğiz. Alta iki yufkayla yapıyoruz. Alta sadece sıvı yağ, üstte yumurta, sıvı yağ, süt karışımı. Kıyma ne kadar kavursanız da ağırlaşıyor. O yüzden bunu ben buzluğa kaldıracağım. Yarın akşam üzeri çıkartacağım.
Valla ışık böyle şeye geldi de o yüzden tam gösterebildim mi bilmiyorum. Böyle. Şöyle bir paket yani 7 tane yufkayla bu kadar börek çıktı. Şu kadarcık bir iç arttı. Artık sonlar dolu dolu olunca katamadım. Ama ben normalde BİM'den yufka almıyorum. Niye böyle bir hata yaptım bilmiyorum. Çok kalın değil ama hani böyle bir yufkacının yufkası gibi çok kabaracağını düşünmüyorum. Sizler yaparsanız günlük yufkayla, hani yufkacılar satıyor ya, onunla yapın arkadaşlar. Şimdi hemen şuraları güzel toparlayayım. Ondan sonra da Magnolia'nın kremasını koyalım. Sizlerle beraber onu da yapalım. Ondan sonra da inşallah Barış daha gelmedi bu arada. İnşallah çayı demleriz bakalım. Buzluğa gitsin bunlar. Ya kıyma olduğu için normal yerde bekletmeyin. Evet yarın pişireceğiz ama yarın akşama kadar böyle kıyma ağırlaşıyor ve onu ben sevmiyorum. Sizler de yaparsanız bence öyle deneyin. Buzluktan çıkartıp direkt yumurta sarısı sürün. Buzlu buzlu bir şekilde pişirin. Mis gibi oluyor. Arka tarafları görmeyin. Arka taraflar hala hallolmadı ama kapı çaldı. Barış geldi. Bakın. Ya var ya aslında gecikince acaba dedim ama şimdi beni kandırdı ya işim var diye. O işin de var mıydı gerçekten?
Ama ben bugün unutmuşum ya şeyi. Neydi?
Ne? Ay, ne aldığını tahmin edebildim.
Sevgililer günü. Ne?
Bu deterjan. <laughs> Değil mi?
Evet, o da bugüne nasip oldu sana.
Buna çok mutlu oldum. Ay Barış. Ya biz tabii ki hani her zaman aramızda öyle espri oluyor. Sevgili değiliz ama benim eşim o konularda...
Ama bugün yoğundu ve unutmuştum aslında.
Hayır hayır. Normalde çok incesin ya böyle. Bir çiçek bile olsa illaki kutlar. Bugün şimdi hiç sesi çıkmayınca ben de şaşırdım. Sonra dedi ki çok yoğundum Yeşim dedi. Şu an halini görseniz çok yorgun.
Unutmuşum ben. Ben 14 Şubat'ta falan alayım da.
Bakın bakın. Gidip gelip baktım buna. Ben kıyamadım.
Evet.
Ay Barış.
Baktım senin kıyacağın yok, ben kıyayım dedim yani.
<laughs> Deterjanlığım oldu sonunda. Evidea'dan. Ay Barış, kesene bereket, düşünmen yeter. Şu an şu pasta bile gelseydi. Ha buna da çok mutlu oldum tabii de. Bak bak, Mado'dan da pastamız var. Bakın günün anlam ve önemini belirten de pasta. Tekrardan çok sağ ol. Allah razı olsun. Allah ağzımızın tadını bozmasın. Sizlerin de aynı şekilde. Yine söylüyorum. Önemli olan hatırlanmak. Böyle eşinin, dün akşam Instagram'da paylaşmıştım. Bana Nezahat'cığım atmıştı. Böyle eşlerini arıyorlar, seni seviyorum diyorlar. Kimisi ben de seni seviyorum aşkım diyor. Bir tanesi hayırdır ne oldu, bir şey mi oldu, kaza mı yaptım falan. O kadar böyle doğal, o kadar güzel bir video olmuş ki ben de paylaşmıştım sayfamda. Bir seni seviyorum demek, kıymet bilmek zaten binlerce hediyeye değer. Ama tekrardan çok teşekkür ederim. Beni mutlu etti Barış. Her zamanki gibi.
<laughs> Banyomda yerini alsın bakalım arkadaşlar. Yakından da göstereyim. Torbamızı şunları falan alalım. Hemen şuraları halledeceğim. Magnolia'ya geçeceğiz. Bana diyor ki normalde İpek Yola girmiş. İpek Yol'da böyle sen geçen bir hırka bakmıştın diyor. Kararsız kalmıştın. Ona bakmak istedim. Kalmamıştı diyor. Sonra diyor ben kendim başka bir şey beğendim. Onda da bir muallakta kaldım diyor.
Almış da belki senin üstüne olmaz endişesi taşıdım.
He, çünkü ben hiç hani bedenini bilmiyorum oranın. Normalde large giyiyorum ama bazı markalarda X large falan da oluyor. Neyse en son aklına deterjanlık gelmiş. İnanın var ya her Evidea'ya gittiğimde Barış biliyor. Gidiyorum, bakıyorum, çıkıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki onun gibi neler alıyorsun, onu alamadın mı? Tabii ki alamadığımdan değil ama hani diyordum pahalı mı acaba, gerek var mı acaba? Her sefer öyle diyordum. İndirime girince alırım falan. Barış da diyor ki dedim ki diyor en son bunun en sevineceği kesin deterjanlık olacaktır ki çok mutlu oldum. Bir tek pastayla gelseydi vallahi o da beni çok mutlu ederdi. Düşünmesi yeter. Öyle bakalım, Allah ayırmasın. Allah hiçbirimizin ağzının tadını bozmasın. Şimdi lambam da burada. Hemen buraları toparlayayım. Magnolia yapımına geçeyim. Saat 9'a geliyor. Daha edit var, yorumlar var. Hadi bakalım. Şimdi kısa bir şoktan sonra böyle saklama kabıma aralarına buzdolabı poşeti gelecek şekilde koydum. Şimdi güzel bastırarak kapağını kapatacağım. Bunu buzluğa atacağım. Dediğim gibi yarın sizlerle güzel pişireceğiz arkadaşlar. Evet, çay tamam. Böyle birazcık demini alsın. Magnolyalar hazır arkadaşlar. Bu şekilde harika oldu. Sadece süslemesi kaldı. Çilekleri akşamdan böyle şey yapmayacağım. Üzerine koymayacağım. Çünkü sabaha kötü oluyor. Nasipse inşallah yarın da böyle süslü püslü hallerini, çilekten başka bir şey koyar mıyım bilmiyorum. Şunu ne kadar çok koymuşum. Sizlerle masada paylaşırım inşallah. Şimdi o zaman bu güzellikleri ne yapacağım biliyor musunuz? Az bekleyin, söyleyeceğim. Evet, ne yapacağız? Böyle güzel borcam saklama kabına koyacağız ki dolap kokusu olmasın. Normalde ben bunları dolaba koyup üzerine temiz buzdolabı poşeti örtüyorum veya tek tek streçliyorum ki ister istemez kuruma oluyor. Ama bu şekilde aklınızda bulunsun arkadaşlar. Dikdörtgeni çıkaracaktım. İyi ki kareyi çıkarmışım. Evet, şimdi çay faslı olana kadar şöyle elde yıkadım. Bunları falan da yerine koyayım. Yerleri <laughs> güzel bir süpürüp sileyim. Daha geç olmadan. Yarın inşallah dediğim gibi sofrada yerini alacaklar. Işığımızı aldık. Genelde Instagram'a, YouTube'a değil de çektiğim zaman bunu aspiratörün üzerine koyuyorum. Aslında şu hani profesyonellerin kullandığı ışıklar var ya, onlardan lazım. Çünkü spotla ledle açsanız gölge geliyor arkadaşlar. Bakın orası ne kadar ışık değil mi? Ama el kol hareketleri böyle kendi gölgeniz falan çıkıyor. O da hoş olmuyor. Neyse, şimdi tatlıyı dolaba koymadan, çay faslına geçmeden buraları halledeceğim. Ama ondan önce dedim kapanış yapayım. Biraz yoruldum.
Çay içerken de inşallah edit yapacağım ve güzel, değerli yorumlarınıza cevap vereceğim. Elleriniz kollarınız dert görmesin. Aklımdayken Evidea'da kasadaki arkadaşa eşimle beraber bana selam yollamış. Geçen de ablamla selam yollamış. Almıştım selamını. Aleyküm selam. Benden de selamlar, sevgiler. Eşi de Karaca'da çalışıyor zaten. Annesi de beni izliyordu. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bugün izlemiş olduğunuz gibi evde işlerimi yaptım. Sonra eşimin yanına gittim. Eve geldim. Yemek faslı, tatlıydı, börekti derken günümüz böyle geçti. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Yarın da hafta sonu ve cumartesi herkese sevdikleriyle beraber geçireceği güzel bir hafta sonu diliyorum. Ağız tadıyla, sağlıkla. Benim cumartesi akşamı misafirlerim gelecek. Sizler pazartesi izleyeceksiniz. İnşallah tabii ki bir aksilik çıkmazsa. Öyle bakalım, yarın da Yeşo bacınız hazırlıklara devam edecek. Ama yarın çok bir şeyim kalmadı. Bir salata, dolma tarzı şey kaldı. Akşam olduğu için dedim ya, çok da abartmayacağım. Neyse bakalım, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. İnşallah pazartesi günü burada tekrar buluşuruz arkadaşlar. Pazartesiye kadar sağlıkla kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. <laughs>